Merhaba. Bazen kaçınmak için çaresizce uğraştığımız büyük bir krizle karşılaşıyoruz, işin çöküşü arefesinde muazzam bir mali baskı ya da bir anda onurumuzu kaybetme riski taşıyan bir durum. Böyle anlarda durumdan kurtulmak için çırpınıyoruz. Önemli olan, anlık yangını söndürmek için bunu asla taviz veremem dediğimiz temel değerlerimizi ya da son kalesi bile feda etmemizdir. Kral Hizkiya, Asur kralı Sanherib'in devasa bir orduyla istila etmesiyle tamamen çöktü. Muazzam bir haraç ödeyerek boyun eğdi, saray hazinelerini boşalttı ve hatta Tanrı'nın tapınağının kapı ve sütunlarındaki altını sıyırıp Asur kralına verdi. Tapınak sütunlarındaki altın, Tanrı ile antlaşma ilişkisini, Yahuda'nın inancını ve egemenliğini, son kalesini simgeliyordu. Altını sıyırmak, dünyevi baskı, yani muazzam askeri güç, karşısında Tanrı'nın verdiği temel değerleri teslim eden aşağılayıcı bir uzlaşmaydı. Sonuç ne oldu? Asur kralı altını alıp çekilmedi. Hizkiya'yı alay etti ve daha büyük bir tehdit oluşturdu. Hizkiya'nın zayıflığından şunu sormalıyız. Krizler karşısında Tanrı ile ilişkimizi, son kalesimizi çok mu kolay uzlaşıyoruz? Ama İsa bu dünyaya geldi ve insan hayatının en temel sorunuyla yüzleşti. Günah ve ölümün muazzam tehdidi. Günahın ayartması, şeytanın saldırıları ve dönemin dini siyasi güçlerinin baskısı arasında İsa tek bir an bile uzlaşmadı. Çarmıhın aşırı acısı ve ölüm bile önünde, Baba Tanrı'nın kendisine verdiği kurtuluş görevini tamamen yerine getirdi. İsa'nın çarmıhtaki ölümü ve dirilişi, bizim nihai, ele geçirilemez kalemiz oldu. Hiçbir mali baskı, onur kaybı tehdidi ya da ölüm korkusu, İsa Mesih'te sahip olduğumuz kurtuluşu sarsamaz ya da alamaz. Son kalemiz, koruduğumuz altın değil, İsa'nın bizim için güvence altına aldığı hayattır. Sevgili dostlar, Hizkiya gibi, anlık krizler yüzünden ruhunuza kazınmış en değerli değerleri, Tanrı ile ilişkinizi ve vicdanınızı, uzlaşıyor musunuz? Bu anda, çarmıh aracılığıyla günah ve ölüm sorununu kalıcı olarak çözen İsa Mesih'in bizim gerçek son kalemiz olduğunu bilin. İsa'ya iman edip onun kurtuluşunu kabul ettiğimizde, kısa vadeli uzlaşmaların kalıcı kaybı değil, sonsuz yaşam ve sarsılmaz huzur elde ederiz. Artık bu dünyanın baskıları önünde diz çökmeyin. Hayatınızın gerçek hükümdarı İsa Mesih'i kalbinize davet etmeyecek misiniz?